Uzun bir top.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Günay'a kadar geliyor bu top.
Bugün sizlerle beraber Critical Ops'ta Jailbreak'e devam ediyoruz arkadaşlar.
Torreira.
Şöyle kamera açısını değiştirelim. Gördüğünüz gibi şimdi başka odaya girdim ben.
Şalay.
Admin var gördüğünüz gibi.
Kaç. İlk maçta gol atmıştı. Şalay.
Aynı şekilde.
İyi pas yaptık orada.
Zaten size birinci videoda anlatmıştım nasıl jail'lerde oynayacağınızı. Şimdi aynı şekilde biz buradan eğlence amaçlı oynuyoruz.
Anthony Taylor düdüğünü çalıyor.
Bir tane T şey oldu. İnternet bağlantısı kesildi, ondan gitti arkadaşlar.
Ağır hareketler.
Ve diğeri de yazarken hallettiler işini. Arkadaşlar şimdi turu başladı yine. Bakalım ne yapacağız.
Uzun oynuyor Onur Solderov.
Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. B kutu dedi.
Maynans
Benim ping var biraz. Ping var. Ping'den dolayı arkadaşlar pek iyi oynamıyorum. Şöyle geçelim. Hatta kaçak da olabiliriz. Birisi Asert dedi. Hemen efendim diyelim. Şimdi T çıktı arkadaşlar. Şeye başkası geçti gördüğünüz gibi.
isimlerinden
Admin T'ye girdi.
bakalım bir değişiklik olacak mı? Martin Martens 40 yaşında Belçikalı ve Bakan iki teknik adam görüntüye geldi.
Saklambaç dedi arkadaşlar. Ondan dolayı herkes kaçıyor.
Maçın başında da pozisyona girmişti. Devam edemiyor. Maynans
Şu an internet kasıyor arkadaşlar. Pinginize şuradan bakabilirsiniz. Ping yazıyor bakın burada. Ping yazdığı yerde eğer pinginiz sayı 100, 200, 300 ya da 1000, 2000 olursa pinginiz vardır demek. Ama 40, 20 falansa pingin yoktur demek. Tabi burada 63 yazıyor mesela. Orada 3 tane çizgi varsa o da sınırsız pingin vardır demek.
Birazdan Hakan Görevi şimdi Yener. Şalay. Şalay'dan orta. Altın. Top dışarıda, son bir müdahale var korner.
Mertens topun başında.
Evet arkadaşlar, şimdi emir verdi. Bakın diyor ki TBS duvarı geç diyor.
Asist krallığında zirvede 37 yaşındaki Mertens değişiklik
Hemen gidiyoruz.
oyunda devam edemedi Wijnaldum. Toplaşarak kullanıldı köşe vuruşu.
Ne derse onu yapacağız.
Sara yaptı ortayı, yükseldi, topu aldı, Olmuş dolduruyor.
Efendim diyelim arkadaşlar.
Penetra.
Güzel çekmezsin, bir çekecek.
Anne Japon sen de.
Ne bileyim ben.
Kafayı uzattı ve indirdi.
Adam gibi dizel diyor arkadaşlar. Zaten dizilmişiz.
Sabahleyin bir masanın üstündeydi, kim bilir nerede. İlla yapıştıracaksın yani onu.
Savunmamızın arkasına
Yapıştırmasam ne olacak anne, şuna baksana nasıl duruyor.
pas. Şimdi yerden vuruş attı içeri.
Ne duruyor?
İşte bembeyaz işte böyle.
Sök onları.
Arkadaşlar bu video eğer 100 like gelirse canlı yayın yapacağız.
Kaldır bakalım da kalkıyor mu?
Kalkmıyor ya.
Kalemlikle pançalık çağırdı.
Tam yapışmış yani.
Video kapağı yapacakmış.
Onu sökeceksin, buraları açınca açık
Ondan dolayı herkes dizildi arkadaşlar. T ne derse onu yapmak zorundayız.
Üst üste fırsatlar buldular.
<laughs> Arkadaşlar hemen oyuna dönelim. Yani düzgün oyuna dönelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce T'yi öldürdüler. SS alırken.
Şimdi Penetra Olmuş dolduruyor.
Orayı çekmeyi unutmuşuz maalesef.
Ya tabii ders istemiyor çünkü sıranın üstüne koyuver kalsın. Ne olacak?
Tam SS alacaktı. Öldürdüler. Tam videoyu kapattım ben de.
Yer kalmadı sanırsın.
Ders istemiyor mu sen?
Çanta koyuyor.
Adam bezdi yani işinde. Ya pinge bak ya. Kapak fotoğrafına gireceğiz biz tabi.
Sen onu motora koymaya çalış bence, değil mi? Üzerinden üstüne koyar.
Pinge bak be. 43 ping mi olur oğlum?
Torreira. Dries Mertens.
Önüme geçme ha.
Sağa sola çarpma zaten ben gene koy.
<laughs> Arkadaşlar yine aynı şey oldu.
Değmiyorlar, ittirip kaktırırken birbirini çarpıyorlar. Yoksa sapasağlam onlar.
<laughs> Aynı şekilde 2T'de <laughs> öldü arkadaşlar.
O senin siyah sepet, beyaz sepetin üstünde kılıfın var. Kılıfa koy.
Ve öldürenler atılır arkadaşlar.
Siyah çektiğini koysan da.
Zaten bunu birinci videoda demiştim.
Asıyorum aslında şöyle duruyor. Geri geri gelirken tak vurup duruyorlar.
Hayır.
Bir işte yapıyor.
Eldiven arkadaşlar yeni aldım. Aynı şekilde
Ben hiç yapmıyorum abi.
Sen onu motora koymaya çalış.
karambit 2-3 aydır var.
Motor olur o motor olmaz.
Olmuyor oğlum, hayvan gibi kas. Küçük kas değil ki.
Alttaki malzemeni alacağım yani.
Adamlar video çekmekle uğraşıyor.
Olmuyor. Sıfırken denedim ben.
Biz de aynı şekilde şey yapıyoruz.
Bizim şeyi yaptığımız gibi yapsın. Hani asıyoruz ya çivisini. Kas asma şeyi var, orası assın. Doğru olmuyor mu?
Motora kalk asma yeri var orada.
Nerede?
Dışarıda kalıyor kaskın.
Şey değil mi? Kenarını takın.
Hı. Onu yap.
Evet arkadaşlar arada sıkalım.
O senin beyaz sepetin üstünde kılıfı vardı onun. Kılıfını asar.
Evet, hedef alındık bu sefer ilk defa. Neyse arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.